Has toprağım benim, has toprağım. Has toprağım. Hepsi geri adım atıyor, hepsi.
Hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle şehrimizin mazbatası hayırlı uğurlu olsun. Elbette, elbette e, İl Seçim Kurulu Başkanı heyetine teşekkür ederiz. Bugün bu süreç tamamlandı. Bugün tabii e, dün ne yazık ki çok talihsiz bir kaza yaşadık ve çok sayıda insanımızı kaybettik. Onun acısını yaşıyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Ee, acı bir olay. Ee, inşallah şehrimizde bu tür kazalar, bu tür kötü olayları hiç yaşamayız. Hayatımız hep güzelliklerle dolu olsun. Acılardan uzak, aynı zamanda afetlerden uzak ve bizim insanlarımızı üzen olaylardan uzak bir dönemi hep birlikte yaşarız. Ben İstanbulluların, on altı milyon İstanbulluların tabii ki otuz bir Mart'ı bir demokrasi bayramına dönüştürdüğünü de söylemek isterim. Hep birlikte bunu yaptınız. Elbette yanımda olan, bu süreci destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, ama başta sevgili eşime, çocuklarıma, anneme, babama, kardeşime, bütün yakınlarıma teşekkür ediyorum. Yine on altı milyon insanımızı eşit görerek ve yine halkın parasını halkın çıkarı için kullanarak bu şehrin çocukları mutlu olabilsinler diye, eşit koşullarda hayata hazırlanabilsinler diye, gençlerimiz gençliklerini doya doya yaşasınlar diye, geleceklerini bu şehirde görebilsinler diye çok çalışacağımı hepinizin huzurunda söz veriyorum. Daha çok bir araya geleceğiz, konuşacağız ama tekrar söyleyeyim. Gerçekten hani az önce dedim ya, bu şehrin annelerine, babalarının, işlerinin huzurlu olduğu bir dönemi var edeceğiz. Bu şehirde kimse kendisini yalnız ve çaresiz hissetmesin diye çok çalışacağız. İstanbul'un meydanları, buluşma yerleri, parkları, sahillerinde her insanımız kardeşliği hissedecek. Özgürlüğü, mutluluğu, huzuru.
Şehrimizin dünyadaki konumunu çok daha yüksek seviyelere hep birlikte taşıyacağız. Aktif ve öncü bir şehir olma niteliğini daha da ön planda tutup dünyaya örnek bir şehir haline getireceğiz. Uluslararası alanda bölgesine liderlik eden, iyi duygularda liderlik eden, demokraside liderlik eden, iyi yönetim anlayışında, dayanışmada, bilimde, teknolojide liderlik eden çok özel bir dünya kenti haline gelmeye ve daha da büyük bir noktaya taşımaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki İstanbul önüne koyduğu her hedefe ulaşabilecek bir potansiyele sahip. Tabii geçtiğimiz beş yılda İstanbul'un bu tam yol ileri sürecini dönem dönem yavaşlatan, engelleyen girişimlere maruz kaldık. Bunları biliyorsunuz. Umuyorum ve diliyorum ki milletimizin seçimleri, milletimizin tercihleri ortaya koyulan sonuçla sağduyu aynı şekilde Ankara'da merkezi idarede bulunan yöneticilere, hükümete ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da bir mesaj olur ve bu işin bir masada oturmak zorunda olduğumuzun, birlikte düşünmemiz gerektiğimizin, birlikte hareket etmemizin milli bir tavır olduğunu ben buradan bütün yöneticilere iletiyorum.
Adamlar topuyla tüfeğiyle geldi ama yine bir şey olmadı.
Başkanım sizi çok seviyoruz.